Hey! Şu şişe var ya. <laughs> Bence anladınız. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı Last of Us oynuyoruz. Ne demek istiyorum? Potentia isminde bir oyun var. Türk yapımı, Türkçe seslendirmeli, Türkçe altyazılı falan filan, her şey Türkçe. Canlı yayınlarda falan çok fazla söyleniyor. Çok fazla oynanan bir oyun. Dedim ki ben de bir oynayayım dedim. Nasıl bir oyunmuş bir bakalım dedim. Demosu bu arada, oyunu kendisi henüz çıkmadı. Bu arada sponsor değil. Şimdi Audi language değil. Aa, İngilizce Türkçe. Ulan helal lan. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Şuradan ses, bakın seslendirme Türkçe. Seslendirme Türkçe olan çok az oyun var. Genelde bunlar PlayStation exclusive oyunlar oluyor. Yani sağlam kadrolu olanları. O da büyük bir bütçe lazım. Ve benim bildiğim bir de Crysis var. O kadar. Şimdi hazırsanız başlayalım. Yeni oyun diyelim. Acemi zorluk usta. Ben o kadar deneyimliyim ki ananızı bile... Ya her an tak ya saniyede. İpucu: durumsal bilgilere yardımcı görüşü kullanarak ulaşabilirsiniz. Oh my god. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Oyunla falan dalga geçmiyorum. Çünkü bizim Türk milletinde biraz şey var. Türk yapımı diye hiçbir şey söylememek var. Ben komiklik yapıyorum. Dalga falan geçmiyorum. Yanlış olmasın. Devlet düştü. Şehirler terk edildi. Okey. Oyun Türk yapımı oldu diye Türkiye'de geçtiğini sanmıyorum olayların. Kalanlar hayatta kalma mücadelelerine devam ediyor. Hani tekrar uyarayım. Oyunu falan gömmüyorum. Şakasındayım ben. Okey. Biz ise dünyanın bu yeni çürümüş haline alıştık. Wow! 3 yıl sonra. Ra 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 ra. Şimdi oyun niye başta Last of Us dedim? Oyun görünüş olarak çok fazla Last of Us'ı andırıyor. Açıkçası bu tarz oyunların büyük bölümü Last of Us'ı andıracak. Çünkü Last of Us bu işi en iyi yapan olduğu için her zaman örnek gösterilecek şeyi o. Örneğin kapşonlu bir karakter mi gördünüz oyunlarda? Assassin's Creed diyeceksiniz mesela. Öyle artık. <clears throat> Ben mi şey yapacağım?
Market kapanacak, acele et.
Market kapanacak, acele et. Tamam tatlım. Bana mı?
<laughs> Kötü esprileri bıraktığını sanıyordum.
Ağız şeysi uyumlaması da şey yok. O Türkçe değil. O İngilizce muhtemelen. Ağız senkronizasyonu Türkçe değil, İngilizce. O yüzden oraya çok takılmayın. Adam da tabii 80 milyonluk ülkeye mi yapacak? 3, dünyanın her 1 milyarlık 2 milyarlık İngilizce bilen insanlar ama onlar da haklı şimdi. Sonuçta maddi bütçe. Sen veriyorsun lan parasını. Sen veriyorsun. Hey! Beni deli etmeyin. Beni deli etmeyin. Vay vay vay, yakışıklıya bak be. Yerim seni. Ne yapıyorum ben ya? Hedef marketi bul. Ha, birisi bana çağrı telsizinden market kapanacak şeklinde espri yaptı. Dedi ki git lan markete. Ha, o da dedi ki <laughs> espri ha, her yer aç.
En son geldiğimizden daha kötü halde.
Allah Allah. Ne güzel oğlum, sokakta çimen çıkmış.
Dikkatli ol, fazla oyalanma.
Dikkatli ol fazla. Tamam hanım.
Markette erzak kaldığından şüpheliyim. Yağmacılar ellerini çabuk tutuyorlar. Belki birkaç fare kalmıştır.
Kalsın. Bu arada neden tek gitmekte ısrar ettin?
Sana ne lan? Alt gitmemiz gereken hedef.
Çocuklar aç ve savunmasız. En azından birimiz tehlikeye girsin. Aklımda yine aynı soru. Dünyanın geri kalanı.
Biliyorsun bunları konuşmuştuk.
İlginç.
Bu kadar zamandır öğrenemedik. Garip geliyor.
Bir gün öğreniriz. Bir yolunu bulabiliriz.
Oyun Türkçe seslendirmeli olduğu için şey yapam, üstünde konuşmak istemiyorum.
Mutlaka vardır.
Bilmiyorum. Şu konuşulan havalimanı. Bence bir şansımızı denemeliyiz.
Abi kadın doğru söylüyor ha. La iç la iç la sula sula. Ay. Şöyle bir ATP harcıyormuşuz. ATP bir enerji türü değil mi lan? Enerji ATP diye geçirmişler galiba. Böyle gideceğimiz yeri mi buluyoruz? Etrafımı tarıyoruz. Henüz bulan... Heh. Basılı tutarak. Ha, basacak değil. Böyle oraya geçeceğiz. Lan nasıl geçeceğim lan oraya? Aha. Tabanca mermisi. Geçilebilir gibi görünen yerlerden geçmiyor. Ona sinir oldum. Ama güzel. Şu ana kadar grafik olarak güzel. Karakterin hareketleri cilalanacak muhtemelen yakında. Biraz... Aha, kendi aldı. Q'ya basarak. Okey, levye. Ya hak! Anam. Levyenin canı olması var mı? Olsa güzel olur. Hani levye zamanla eğiliyor mu, kırılıyor mu, ne oluyor? Kitap mı? Okuruz lan, al. Bugün konteynerden yaptığımız yeri bitirdik. Bu barınağı yapmak için şehrin en sakin yerini seçtik. Fakat geçenlerde bir silah sesi duydum. Güvende miyiz? Bilmiyorum. Andrew. Dudum dum dudum. Güvende misiniz lan? Kardeşim güvende olan vurduruyordur, tamam mı? Güvenli olmak istiyorsanız annenizin karnına çıkmayacaktınız. Tabanca yarı otomatik 12 mermili. Tabanca mermilerini de alayım. Q ile elime alabilir miyim? Kardeşim elimden almak istiyorum. Eline veririm senin bak onu. Ne oluyor lan? Rüzgar mı esiyor? RHK galiba Türkçe'ye alışık değilim ya. Medikit falan diye hitap etmek istiyorum ama alışık değilim. Galiba medikit falan. Şuradan geçeceğiz. Tut. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Fırat benle boruyla da döşeyelim abi. Çöpün içine baksak. Yok, içinde bir şey yok. Buralarda. Abi ona What is happening? Lan ne oluyor lan? Kim sıktı lan bana? Kimse kimse. O kimse kimse. Şöyle iteyim herhalde. Biri bir şeylere sıkıyor ama. Ya hak. Allahu Ekber. Aha. Nerede? Etrafı arayarak mühimmat toplayabilir. Hayatta kalma şansınızı artırabilirsiniz. Bu bir hayatta kalma oyunu mu yoksa hikaye tabanlı Last of Us benzeri bir oyun mu emin değilim. Ama eğer hikaye tabanlı Last of Us benzeri bir oyun olursa çok güzel olur. Çünkü hayatta kalma oyunu için yani çok sıkıldım ben ya. Benim için ben sıkıldım hayatta kalma oyunlarını. Ben sevmiyorum ya o kadar. Yani böyle bir amacın yok gibi hissettiriyor, tamam mı mesela? Örneğin bir adada hayatta kalma oyunu var ya mesela, Stranded Deep'tir, Forest'tır falan. Forest saymayalım hadi. Forest'ta çocuğumuzu bulmaya çalışıyoruz. Orada bir amacımız var. Mesela Stranded Deep'te adadan adaya gezip duruyoruz. Sürekli hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oğlum
Orospu çocukları!
Victor ne oldu? Yağmacılar mı?
Şerefsizler ikisini de vurdu.
Bak duydun mu? Küfürü ben etme, adam etti. Duydun mu? Bak seslendirme kalitesi mükemmel olmayabilir ama adam öyle bir sövüyor ki yani. Ömrü boyunca o küfür ettiği çok belli. <laughs> Adam ömrü boyunca o küfür ettiği çok belli. Çok klas. Çok klas. Nezih. Bu çocuklar diye böyle. Ben demedim, o etti.
Aşağılık pislikler. İstersen geri gel.
Aşağılık pislikler. Adamları öldürmüşler. Ben neden bahsediyordum ya?
O lanet markete bugün gireceğim ama önce bir işim var.
Kimi? Oğlum tanıyor muyduk bunları? Niye adamlara söylüyor? Tanıyor muyuz lan? Bizim bebeler mi? Bebelerse niye başında bir eğilip bir sele ay bir okşamıyoruz falan? Tanımıyoruz ki. Vay uçlar. Ben de diyordum ha, hayatta kalma. Mesela Stranded Deep'te adadan adaya gezip duruyorsun. Hayatta kalmıyor. Sadece hayatta kalıyorsun hani. Ölene kadar. Ölünce bitiyor. Sıkıyor beni öyle oyunlar. Ve hikaye tabanlı oyunlar daha çok seviyorum. Düşmanlar arkadan... Aha düşman. Bu ne umursamazlık kardeşim. İnsan bir arkasına bakar ya. Ya hak onam. Uy, animasyon çok güzeldi lan. Havalı, havalı, havuç kafalı. <laughs> Animasyon güzeldi bayağı, sevdim. Şuraya gireyim mi? Evleri araştırabilir. Evde biri var mıdır? Yoktur be. Ya fırından da sağlık kiti çıkmaz şimdi. F. Rejenerasyon hızlandırıcı kit kullanıldığı anda sağlığınız ve adrenalinizi kısmını yeniden oluşturur. Tamam, kullanmaya gerek yok. Fullmüş zaten. Demin yanlışlıkla bastım. Full dedi. Ben Morgan Freeman'ın kankisiyim, tamam mı? Morgan Freeman değildi lan o. Diğer lan, o aktördü. Ben Half-Life'den bahsediyordum. Ay! Oğlum animasyonları çok sevdim. Animasyonlar çok hoşuma gitti. Ufak bütçeli bir yapım için bayağı iyi. Ablacı... Lan sen... <clears throat> Belki iyi insanlardı. Niye sürekli öldürüyorum ki? Bir de üzerlerinden can yeleğini falan alsam.
Orada durumlar nasıl?
Orada durumlar nasıl? Ananın gibi. Sana ne?
İkisi de gözden kayboldu.
Kim gözden kay öldürdüm lan.
Onlar çok acımasız.
Dünya her zaman acımasız bir yerdi zaten.
Bak.
Bastırdıkları kötülüğü daha rahat dışarı çıkartıyorlar o kadar.
Adam haklı.
Ben içlerinde iyi bir taraf kaldığını düşünmüyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorlar o kadar.
Abi kadın doğru söylüyor ha. Nişan al. Nişan al ve nişan al. Ananın ay! Lan senin ananı abi sen kimse kimse. Ne kodu? El bombası mı? Lan bir ton mermi. Evde adam olduğunu ben ne bileyim ama ya. Çok çok yanlış girdi. Çok çok saçma oldu ama olsun. Evde adam olduğunu ben ne bileyim. Nişan alıp V ile düşmanı itebilirmiştik. El bombası çıktı cebine bak. Cebine sıç. Dızcı lan bu. Dız. Canım şey oldu. Bir yapayım bakayım. Şey.
<laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Sevdim. Güzel. Başka biri daha varsa hemen ağzına ederim. Ama animasyonu falan güzel. Yani. Oğlum bölüm tasarımları da iyi lan. Binadan binaya falan. Last of Us'ta oynamadım bakın ama Last of Us'la karşılaştıracak bir oyun değil bu. Hani Last of Us'ın arkasında Sony var anasını satayım. Bu oyunun arkasında kimse olduğunu zannetmiyorum. Bağımsız bir yapım. Ve güzel. Ay. La oğlum götün kokuyor la. Ne biçim göt la bu? Ya. Oy. Adam doğuştan katil anasını satayım. Çok iyi öldürdü lan. Islık çalarak dikkatlerini dağıttır la. Elime bir silah alayım da. İyi de niye? Oha 3 kişi.
Ne?
O neydi? Ananınkiydi. Siper mekaniği olay.
Biri mi var orada?
Yok canım ne alaka ya? Ben aslında yoğum. I'm not exist kardeşim. Oy. Ya. O Diggle'cı kardeşim, Diggle'ciyim diyorum. Neden anlamıyorsun ya? Okey güzel gidiyor şimdi. Keşke bomba ataydım lan. Bombayı gördük. Ben bir atarım la bir yere. Devam ki, devam ki. Var mı önümde? Aa, ne yaptın la reis?
Evet buradalar.
Hadi canım.
Bunları atlatmanın bir yolunu bulmalıyım.
Al. Bomba bomba. Ya hak. Düşmanlar da Türkçe konuşuyor. Yanlış yerdesin ahbap falan diye. Öyle miyim? La yere git. Ya hak. John Wick'im lan ben. Victor git lan buradan. Mermim kalmadı zaten.
Hey, dur.
<laughs> O kimse kimse. Hepinizi yerim. O kadar John Wick'i boşa mı izledik lan biz? Sen ne sen sanmak John Wick'i beni. Can can can. Ah. Ah. Ah kalbim. Vikerim hepinizi. Vike vike giderim.
Acele et, hava kararacak.
Acele ediyorum tatlım. Ay hanımcığım.
Saatimiz bozuk sanıyordum.
<laughs> Zaten bozuk sanıyorum.
Güneşi kullandım, eski usul.
Ya karı güneşi kullanmış. Sen ne bileceksin? Salak. Hanımcılık kazanacak kardeşim. Hanım ne derse o. Değil mi lan? Beni duydun mu sen? Gel la buraya. Bak buraya gel. Hadi gel. Hadi gel canımı ye. Ya kardeşim bak beni yorma bak. Oğlum last. Ananı avradını. Sıçtı ağzıma çüş. Hayvan oğlu hayvan. 3. Hadi bir markete gidelim ya. Bıktım kardeşim. Hanımın da istekleri bitmiyor ya. Allah Allah. O yok bu yok o yok bu yok. Param var karı.
Anna, marketin yanındayım.
Pardon. Anaymış. Ananın.
Temiz mi?
Hızlıca bitirip geleceğim. Oyunda zombiler yoktur inş.
Dikkat etsene.
İnsanlar var.
Siktir, buradalar.
Siktir sen, siktir lan. Var küfür mü? Lan ne diyorsun lan sen? <laughs> Marketten el bombası alıyor. Allah'ım ne güzel bir market lan burası. Ne yaptın hacı emmi? Ya hak. Oy fatality. Kardeşim. Her an gelin. Markette çatışma çıkarmamız yok mu lan? Ha? Yok ya, ben aslında yokum. Market görevlisi. Reyon reyon.
Gördüm seni. Ne?
Gördün mü beni? Ay tatlım ya. Ana! Ora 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 ora. La ölüyoruz la. Öldürmeyin beni. Ben abi ben de sizdenim abi. Ananı satayım, çok fazla insan varmış. Ay. İnsanların hasar oranı fazlaymış. O yüzden ha, gizli gitmek. Ay. Al sana bombe. Fark edip kaçıyormuş la. Öl lan öl öl. Al sana bombe. Geliyorsunuz mu? Oradan geçiş yoktu oğlum. Bombem kalmadı. Öldür onu. Ablacım git işine ya. Git mantını falan yap ya. Allah Allah. Bir de utanmadan bana saldırıyorsun. Ha, kestim işte hepsini. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha, göt oldunuz değil mi? Adam böyle yerler. Adam ol lan. Aha. Oy shotgun. Hepinizi pompalarım. Pompalamasyon. Ne oldu lan? Aa, ara sahne. Aa, ilk defa. Yani en başından beri. O ne la, PUBG kaskı var adamın kafada. Yani bu muydu ara sahne? Headshot yemeyecek adam. Headshot yemeyecek galiba o adam. Zırhlı düşmanı öldürmek daha zordur. Okey. Bombam var mı? Var. Al sana bombe. Oğlum bomba patlattım adamda. Hadi lan. Hadi.
Lan neyi öldüreceksin lan? Ağzına sıçtım. Adamın zırhını alsana ya. Zırhını alsana ya.
Dikkatli olmak zorundasınız, değil mi?
Zırhını alsana ya.
Buradaki işim tamam, geliyorum.
Geliyorum hanım. Ananın yani ananı bulabildim.
Ne bulabildin?
İşte buradan gidebilirim.
Yay. Her zaman bir çıkış yolu aradık. Her zaman bir çıkış yolu vardır demek istiyor diyecek sandım. Thank you for playing. You're welcome. Böyle güzel, değişik, ilginç bir oyundu. Türk yapımı Last of Us diyelim biz buna. Yani. Çünkü benim izlenme kasmam lazım. <laughs> Evet, bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenrseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Soldan çıkan videolara bakaraktan izleyen seçkime bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Enes. Ve çıktım Discord'uma gelmedi. Unutmayın bu arada aşağıda Discord sunucumuzun linki var. Bay bay.